1884 yılında doğdum. Amerikalıyım. İkinci Dünya Savaşı sırasında siyasete atıldım. 44'te Franklin Roosevelt'in yardımcısıydım. 45 yılında Franklin Roosevelt ikinci kez başkan seçildi. Ancak birkaç ay sonra öldü ve onun yerine ben başkan oldum. Evet, başkanlığım bir ölümle gelmişti. Ve benim başkanlığım sırasında ben de pek çok ölüme sebebiyet verdim. Göreve başladığımın ilk aylarıydı ve ben tecrübeli politikacılarla oturup pazarlık etmek mecburiyetindeydim. Sovyetler ve İngiltere ile Potsdam'da masaya oturduk. Konferans bittiği zaman kararımı vermiştim. Bu savaş derhal bitmeliydi. Amerika'nın zaferiyle tabii. 6 Ağustos 1945 sabahı o emri verdim. Ve Amerikan savaş uçakları Japonya'nın Hiroşima kentine tarihin ilk atom bombasını bıraktılar. İlk başta 80 bin kişi ölmüş. Yıl sonuna kadar ölenlerin sayısı 140 bini bulmuş. Evet, bu emri ben verdim. Ya ya ya. Bana öyle suçlar gözlerle bakmayın. Savaştaydık ve savaşta kazanmak için her yol mübahtır. Unutmayın, Pearl Harbor'da savaşı başlatan Japonlardı ve bunun cezasını da fazlasıyla ödediler. Yok, ben bir cani değilim. Ben sadece ülkesinin çıkarları için gerekeni yapan, zor bir karar vermek zorunda kalan ve bu kararı veren bir liderim. Atom bombasıyla artık elimiz iyice güçlenmişti. Dünyanın en güçlü silahı bizim elimizdeydi ve bütün dünyada bunu biliyordu. Bu bombayla Sovyetleri karşımıza aldık. Sovyetler Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki askeri ve siyasi gerilim gittikçe tırmanıyordu. Ülke dar bir boğazdan geçiyordu. Sovyet tehdidine karşı çareler arıyorduk. Ve bunların ilkini savaş yüzünden bozulan Batı Avrupa ülkelerinin ekonomik düzenlerini tekrar yenilemekte bulduk. 1947 yılında Dışişleri Bakanım General George Marshall'la birlikte bir yardım paketi düzenledik. Sovyet tehdidiyle karşı karşıya olan Türkiye ve Yunanistan'a 400 milyon dolarlık askeri ve iktisadi yardım yaptık. Bu iki ülkenin iç ve dış tehditlere karşı güçlü olması bizim de güçlü olmamız demekti sonunda.
İkinci Dünya Savaşı bittiğinde aslında savaşın bitmediğini, tam tersine yeni başladığının hepimiz farkındaydık. Amerika ve Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği arasındaki ipler iyice gerginleşti. Tam bir kutuplaşma oluştu. Artık taraflar belli olmuştu. 1949'da NATO'nun kurulmasına ön ayak olduk. Ve akabinde Doğu Avrupa ülkeleri Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği önderliğinde Varşova Paktı'nı kurdular. Artık aramızda bir savaş yoktu. Ancak düşman daha da düşmandı. Rakibini ekonomiyle ve siyasetle yenmeye çalışıyordu. İşte bunun adı Soğuk Savaş'tı. Gerçek bir savaş yoktu ancak her an savaşabilirdik. 1950'li yıllarda Kore Savaşı başkanlığım boyunca devam etti. Tabii savaş bu. Belirli zorlukları var. İnsanlar ölüyor. Amerikalılar ölüyor. Bu durumda halkın desteğini gün geçtikçe kaybettim. Ben de başkanlık yarışından çekildim ve 1953 yılında başkanlığa veda ettim. Sovyet tehdidine karşı elimden ne geliyorsa yaptım. Hatta bu konuda bir de doktrinim var. Belki beni o doktrinden hatırlayabilirsin. Hadi söyle bakalım. Hiroşima'ya atom bombası atılması emrini veren 33. Amerikan Başkanı ben kimim?
Sanatçımız Volkan Benli'ye teşekkür ediyoruz ve sorunuz geliyor. İkinci Dünya Savaşı'nda Japonya'ya atılan atom bombasının emrini vermiş olan Amerika Birleşik Devletleri'nin 33. Başkanı kimdir? A. Dwight Eisenhower, B. Franklin Roosevelt, C. Harry Truman.
Eisenhower daha ileriki süreçlerde Orta Doğu'ya yapılan yardımlardan tanıyoruz kendisini. Zaten Roosevelt'i de Truman'dan önceki başkan Amerika'nın. C şıkkı Truman demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım. 3'te 3 yaptınız.
Evet.